Merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün sizlerle Happy Wheels'ın ikinci bölümünü oynayacağız. Baya uzun bir zamandır Happy Wheels oynamıyorum. Bugün oynayacağız. Hemen başlayalım. Evet. Rating'e girelim. Evet. Baya bir zaman oldu. En son ne zaman çektiğimi bilmiyorum. Aralık'ta mı Kasım'da mı ne? İşte o zaman çekmişim video. Bu yüklenirse ya. Hadi. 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 Hadi ama bu son. Hadi. Kapatmak üzereyim. Okum gidiyor tekrar düğmesine gitti sayılır. Gidiyor. Gitti. Fuck. Allah senin. Af. Ah, yenileyim şunu. Ay. Böyle mi lan, olmadı. Oldu mu? Sanırım böyleydi. Allah. Öf, hadi indir. Tamam. Jojo.net'in reklamını da yapmış oldum. Evet, hadi. Hiç oynamadım ama oynayacağım. Mısır bitmiş lan. Neyse, geriye kalan yağlarını yiyeyim ben de. Abi. Yüklenmiş. Ne güzel ayarlamıştım. Altta şurada bir yerde bir çizgi falan vardır. Hadi. Hadi yukarı mı çıkarsam çok mu oldu? Aa. Burada az bir bekleyeceksiniz. Çok önde. Ah. Tamam. Burada az bir bekleyeceksiniz. Müziği bitene kadar. Şimdi size gelmiyor. Ama şu anda fena halde kötü çalıyor. Hadi. Ben de uzun zamandır Happy Wheels oynamıyorum. Bugün sizlerle beraber tekrar bir oynayacağım. Tabi açılırsa. Tamam, bitti. Başlayalım. Of. Hadi. Burayı hızlandırabilirsiniz.
Ben şunu bir açmaya çalışayım. Bir saniye, ben videoyu durdurmak zorunda olmayacağım. Benim için 5 dakika, sizin için bir saniyesi olacak. Durdurayım. Tekrar merhaba arkadaşlar. Yaptım. Evet, şimdi başlayabiliriz. Ha, 18 yaş üstü. Tamam, o zaman gözlerinizi kapatabilirsiniz. Ve başladım. Hadi bakalım. Oha. Lan. E, S, C, R 5 look. Bu ne lan? Bu neymiş? LOL. Oha! Seninle ayrılıyorum bebek. Çocuğumuz yok. Şu anda gördüğünüz tamamen 18 artı. Umarım bu değildir. Bu ne lan? Aa, babayla o sorumsuz baba. Baba nereye gidiyoruz? Bilmiyorum. Sadece pedallara asılırım. Hui! Evet. Oh. Baba ben öleceğim. Ben seni öldüreceğim. Ugh. Ugh. Ugh, bacağını kopartırım. Ugh. <laughs> Şu anda tamamen anlamadığım bir şeyler oluyor. Rope swing. Aa, en sevdiğim şey. Rope swing. Hadi. Hadi lan. Çalışmıyor mu lan space? Lan. Adam direkt zıplıyor. Ha, tuttu. Of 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 of. Ah. Nasıl gideceğimi söyleme. Hadi. Oha. Oh. Hadi lan. Hop. Kolum olmadan rope swing yapıyorum. Oha. İçine girdim şu anda sayın seyirciler. Of. O ne lan? Özlemişim lan Happy Wheels'ı. Heh. Uzun bir zamandır çünkü yeni karakter geldi geçti. Yeni karakter mi yapsam? Yeni karakter yapayım. Aa, ben yeni karakter. Oh shit. Oh. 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 Bu ne saçmalık? What the fuck?
Öf, neyse. Ultra Matrix. Oha. Oha. Oha da yavaşça. Oh. Oh. Survivor. Heart. Heart. Kill him. Hay hay hay. Hay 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 hay. Ah, what the fuck? Oha, ne oldu lan? İçimden bıçak geçti. O ne lan? Oh şşş. JB nesin lan sen? Aa, bu en sevdiğim. Oo, Superman. Al sana. Justin Bieber, seni öldüreceğim. Bu. Adamın üzerinde lanet var, o koruyor ha. Seni zenci çocuk. Seni öldüreceğim. Oh. Wayner, oha, oraya kadar mı atacağım? Nereye atıyorum lan ben? Alamam, neyse. Karneyi almaya da baya yakın oldu. 15 tatilde 3-5 en fazla 3 video çekmeyi düşünüyorum. Tabi video yüklemesi çok uzun. Oha. Çüş. A. Konuşacağım diye nelere katlanıyorum. A. Kazandım. Peki ya neyi kazandım? Demoyu oynamışım. Bu ne? 4 tane blok. Don ha, donan ben biliyorum bunları. Ah. Hadi. Hop. Ah. 6 tane. Kolaymış. Çünkü doğmamışlar daha. 8 blok. 10 blok. 3 blok ekstra. Çocuk. Çocuk üzgünüm. Oha, ne oluyor? Al, dondu. Ne oluyor lan? Olmadı. Failladık. Ha, bu ne? Buraya gidelim. La ben gitmek istiyorum. Ne oluyor lan? Shit.
Ona bakmak isterseniz durdurabilirsiniz. Hadi. Ya uf, bu Happy Wheels'ın da ben video çekerken takılası geliyor hep. Kapatıyorum. Nereden tekrarlıyorlardı? Ah, neye bassam ben? Hakkında mı? Lan! Nereye gittim ben? Acı. Tekrar bir yenileyim arkadaşlar. Kafayı yedi. Veya bitireyim mi? Bitireyim. Her neyse arkadaşlar. Kısa oldu biliyorum. Ama bilmiyorum. Kısa olabilir. İşte. Hoşçakalın arkadaşlar. Beğenmeyi, like atmayı, kaydolmayı unutmayın. Hoşçakalın. Şimdi de kapatma düğmesini bulamıyorum. Lan. Hoşçakalın. Nereden post stop.